Ay. Aa, oh, bu saatte kim arıyor ya? Allah Allah, telefonum çalıyor. Kız bebek Sonic nerede? Oo, öğlen olmuş ya. Çok geç uyandım. Açayım bakayım kim arıyor beni. Alo, merhaba, kimsiniz?
Alo, benim bir tane bir tane mobilyalarım vardı. Siz onları almaya gelecektiniz ama gelmediniz.
Aa, pardon pardon. Geliyoruz şimdi, çok özür dilerim ya. Hemen geliyorum. Tamamdır abi, kapıyorum. beş dakikaya oradayım. Eyvah. Kapatalım bakalım. Acaba kız bebek Sonic nerede? Aşağıda değil. Bir bakayım evde ne tarafta olabilir ki? Hmm, balkonda olabilir mi? Balkonda da yok. Ya kız bebek Sonic neredesin ya? Kız bebek Sonic'i arayayım bakayım. Şöyle kız bebek Sonic. Hey Siri, kız bebek Sonic'i ara. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri.
Aha.
Heh, Siri, kız bebek Sonic'i ara.
Tamamdır, arıyorum.
Tamam Siri, çok teşekkür ederim. Hadi bakalım kız bebek Sonic. Köylüler var. Köylülere sorsam mı acaba ya? Kız bebek Sonic nereye gitmiş olabilir ki? Şöyle bakayım bu tarafta mı? Allah Allah. Ya bu kız bebek Sonic nerede ya? Arkadaşlar hoş geldiniz burada. Keyifleriniz nasıl? Nasılsınız arkadaşlar? Hoş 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 geldiniz. Sizleri çok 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 özledim. İnşallah keyifleriniz yerindedir. Nasılsınız nasılsınız? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir de lütfen abone olmayı ve lütfen like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle geçeyim bakalım kız bebek Sonic ne tarafta olabilir? Hmm, arabam da yerinde duruyor. İyi bari arabama elleşmemiş. Şöyle gideyim bakalım bu taraflarda olabilir arkadaşlar. Şu, şu taraflara bir bakacağım. Kapıyı da kapayım da hırsız mırsız girer arkadaşlar. Vallahi emniyetimi alayım.
Alo efendim Berca abla.
Ha, sonunda kız bebek Sonic ya. Neredesin sen? Allah Allah, uyandım yoksun yanımda. Saat öğlen olmuş.
Hey Berca abla, ben şey yapıyorum. Mobil mobilya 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 alıyorum Berca abla.
Ne? Yalan mı söylüyorsun sen bana? Bekle bekle. Sen ne yapıyorsun burada? Elindeki oyuncak ne kız bebek Sonic?
E, mobilya bakıyordum. Ay, ay, o, o, o oyuncak yerine hediye etti bana abi. Oyuncak hediye etti. Valla gece hediye etti.
Aa, hayır öyle bir şey yapmadı. Ha, yalan söylüyorsun.
Bak ya bak ya. Kız bebek Sonic, utanmıyor musun yalan söylemeye? Verir misin o oyuncağı? Almayacağız sana oyuncak falan.
Ya Berca abla, Allah Allah, bir tane oyuncak aldım, ne olacak ki?
Kız bebek Sonic cilve yapma. Ver oyuncağını bakayım. Oyuncağını ver bana.
Ya of ya of ya, bir tane oyuncak aldım ya. Valla iki yüz T L çıkmış.
iki yüz lira mı? Kız bebek Sonic çekil ya. Ne yapacaksın iki yüz liralık geyiği? Bir işte yaramayacak zaten. Baksana süs. Allah Allah.
Ya Berca koleksiyonum vardı ama Berca ya.
Berca mı? Kız bebek Sonic bak saygını bozma bana. Allah Allah.
Tamam tamam Berca abla. Almıyorum oyuncak, o zaman pembe yatak alacağız artık bana.
Bak ya, emir veriyor bir de. Neyse abi, e, ben iki tane şu yataktan alacağım. Ondan sonra iki tane şunu alalım kız bebek Sonic. Bak bunlar da çok güzel. Ondan sonra ne alalım? Buzdolabımız yok. Buzdolabı alalım. Hmm, fırın da var. Fırın da alalım. Ocak da alalım. Ya hiçbir şeyimiz yokmuş ki bizim. Dolap da yok. Hmm, şu beyaz komodini alacağım. Bir de şu masayı alalım. Başka ne alsak?
Bunlardan kesin alalım. Vallahi kız bebek Sonic akşam balık tutmaya gideriz. Balık da kullanırız.
Vallahi Berca abla oluyor oluyor hepsi oluyor. Tamam Berca abla hadi bakalım birazcık fazla oldu sanki.
Hmm, yok yok değil mi abi? Ne kadar olmuş olabilir ki? Bakayım iki tekli koltuk abi.
Oo, sen bana söyle neler alıyor, ben sana fiyat çıkaracağım.
İki tane tekli koltuk abi. Bir tane buzdolabı, bir tane ocak fırın seti, bir tane giyinme dolabı, bir de iki tane de yatak abi.
Oo, hepsi toplam bin elli lira.
bin elli mi? Vay canına kız bebek Sonic çok ucuz değil mi?
Vay be nasıl? Bin elli lira mı? Vallahi çok ucuz amca. Hadi Berca abla ver de hepsini ala hocam. Biz şunu da mı alsak ne yapacağım?
Kız bebek Sonic yok yok. Dur bakayım. yüz, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz doksan, beş yüz, beş yüz on liram çıktı. Kız bebek Sonic eksik çıktı ya. Ne yapacağız kız bebek Sonic?
Ana! O zaman biz şöyle yapalım amca. Biz sana akşam verelim borcunu. Olur mu balıktan sonra? Sana balık tutalım balık.
Hmm, kız bebek Sonic iyi bir teklif. Dur bakalım kabul edecek mi? Abi öyle yapalım mı? Sana elli tane balık getireyim. Vallahi zaten elli tane balık da beş yüz lira yapar. En iyisinden getireceğim vallahi. En mutlusundan.
Oo, tamam hadi bakalım öyle olsun o zaman.
Yaşasın be, yaşasın be. Tamam abi. Hadi kız bebek Sonic şöyle adamın paralarını vereyim de. Abi al o zaman paralarını. Hadi kız bebek Sonic gel gel. Gidelim bakalım.
Yes içimi, yes içimi. Hadi Berca abla balık tutmaya gidelim. Gelmişti şimdi.
Evet kız bebek Sonic koş koş. Hadi eve gidelim de şunları dizelim. Sonra da gidelim balık tutalım.
Vallahi Berca abla hadi bakalım gidelim gidelim. Hoppa çupala hoppa çupala. Bir arabaya benzin attım Berca ablacığım. Ana ben ne dedim? Kendimi de almışım. Berca ablam benim ya.
Dur dur kız bebek Sonic, cilve yapma, cilvenin sırası değil. <laughs> Allah Allah. Dur bir dakika. Şöyle eve girelim bakalım arkadaşlar. Şu eşyaları dizelim de bir. Şöyle geçeceğim. Tamamdır. Şimdi bu koltukları kıralım kız bebek Sonic. Koltukların yerine yenilerini koyalım kız bebek Sonic. Şöyle şunu da kır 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 kır. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane bunu koyacağım. Bir tane de şunu koyayım şöyle yanına. Aa, televizyonumuz da yok. Neyse sağlık olsun. Mutfağımızı üste mi yapsak acaba ya? Bakayım burası. Tamamdır. Kız bebek Sonic mutfağı da bence bu kata yapalım.
Hmm, tamam Berca abla olur o zaman arkama buzdolabını koyak. Hadi getir bakayım şuraya koy şöyle.
Tamamdır kız bebek Sonic buraya koydum. Ay vallahi çok yakıştı ya. Vallahi oh mis gibi oldu değil mi kız bebek Sonic?
Vanya vanya arkadaşlar düğünden diyebilirler mi? Sen buzdolabımız taşımış. Ben bunun içine giysem şöyle döneyim bakayım. Hoppa hoppa.
Kız bebek Sonic şımarma. <laughs> Hadi, hadi gel gel. Şimdi donup kalacaksın orada. Yatak da koyalım. Bir tane yatak sende olması lazım kız bebek Sonic. Ben buraya benimkini koydum vallahi bu taraf benimdir.
Of ya, orayı ben yapacaktım da neyse tam burası da cam taneymiş.
Tamam hadi sen de oraya koy bakalım yatağını. Burada da sandığımız var. Tamamdır. Fırını da koyayım aşağı şöyle kız bebek Sonic. Ay vallahi fırını ne tarafı koysam şöyle koyayım fırında. Tamam ocağımı da şöyle koyayım. Ay vallahi çok iyi oldu be. Koydun mu yatağını bakayım?
He, koydum yatağımı.
Kız bebek Sonic sen bu yataktan mı aldın?
He Berca abla, bunun daha ya daha konforlu.
Hmm, tamam o zaman. Hadi öyle olsun bakalım. Şuraya da bir tane giysi dolabımı koyayım. Şu dolabı kırıp. Hı, ıh, şunu da kırayım kız bebek Sonic. Hı, ıh, tamamdır. Şimdi buraya da bir tane giysi dolabı. Oh be vallahi mis gibi oldu, mis gibi.
Mınni Berca abla, hoppala hoppala, hadi sen de zıpla, hoppala hoppala.
Tamamdır ben de geleyim. Hoppala hoppala. Hadi arkadaşlar sizler de lütfen videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi kız bebek Sonic, şuradaki sandıkta olta falan vardı. Bunları al da gidelim bakalım, balık tutmaya gidelim.
Hem Berca abla hadi alıyorum bunu ne hoppala, tam da balıkları da aldım. Hı, tamam bu balıkları dolaba koyayım Berca abla, bayatlamışlar.
Tamam kız bebek Sonic koy bakalım onları dolaba. Ben de şöyle çıkayım. Arabayı çalıştırayım, sen de gel hadi bakalım. Şöyle geçeceğim. Oy bu taraftan geçilmiyormuş arkadaşlar. Şöyle şu taraftan gideceğim bakalım. Hadi kız bebek Sonic yana otur, sen küçüksün.
He, hep ben şuyorum bir kere çeki bakayım anne.
Bak ya <laughs> büyüdün de sen var ya sen. Sen çok yaramaz oldun. Hadi kız bebek Sonic çık bakalım şöyle yavaş yavaş çarptın, ne yaptın? Tahtaları kırdın.
Anne yanlışlıkla oldu. Ay.
Ya kız bebek Sonic ne yaptın ya? Arabamı patlattın yine.
Ana Berca abla çok özür dilerim valla kendimi şaka gençlerim ama valla söz veriyorum. Parçalarını al bakalım, parçalarını yaptığı sanayide.
Ya kız bebek Sonic ya. Ben o kadar bu araba için emek vermiştim. Bir de yeni benzin atmıştık ya. Of ya.
Bir kere ben işini ben etmiştim tamam mı Berca abla?
Tamam kız bebek Sonic sen attın sen. Allah Allah. Arabamı yok ettin ya. Al bu parçaları.
Berca abla gel gel, motor var burada, bak motoruma atla, motorla gidelim.
Kız bebek Sonic ben buna binemiyorum. Tek kişilik bu.
He tamam, bir tane daha var bende, sorun yok, ben iki tane biletim olsun diye almıştım.
Benzin de yok kız bebek Sonic, bunun benzinini nasıl yapacağız?
He o da var bende Berca abla. İn bakalım hemen çık doldurayım.
Tamam kız bebek Sonic üzülmüş taklidi yapma bana. Allah Allah sanki bilmiyorum üzülmediğini.
He tamam Berca abla, o zaman üzülmemişim ben.
Bak ya <laughs> hala taklit yapıyor. Neyse arkadaşlar hadi doldur da benzini gidelim bakalım. Heh, tamamdır oldu. Hadi o zaman çıkalım bunlarla yola. Kız bebek Sonic'e de parçaları vereyim, sonra sanayide yaptırsın arkadaşlar.
Ya of ya Berca abla, tamam ya yaptığım ne olacak, aşk olsun sana anne anne.
Hadi kız bebek Sonic gel bakalım. Balığa gidelim şuradan şöyle arkadaşlar. Ne taraftaydı? Bu taraftan gideceğiz şöyle. Gel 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 gel. Hı, şuradan gideceğiz kız bebek Sonic. Gel beni takip et.
Tamam geliyorum.
Heh, kız bebek Sonic gel gel. Geldik vallahi burası. Geçen sefer geldiğimiz yer. Ben şöyle bıraktım arabamı. Tamamdır.
Berca abla o motor yanlış. <laughs>
Ya bak ya dalga geçme, tamam motor işte bıraktım oraya. Şimdi buraya sandalyelerimizi koyar mısın kız bebek Sonic?
Koyuyorum Berca abla hemencik böyle bir saniye hoppala hoppala.
Hadi kız bebek Sonic hadi bak. Şurada ahtapotlar görüyorum. Balıklar balık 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 göremiyorum ya. Az balık var galiba. Şurada var bir tane. Tamamdır koydun mu?
Koydum Berca abla bunları hemencik otur bakalım sandalye koydum inşallah.
İyi, bakayım ne almışsın. E hani hiçbir şey koymamışsın kız bebek Sonic.
Koyayım hemen masaya da koyayım Berca ablacığım. Hemen de Berca abla koydum bakalım. Koydum sandalyenin içine.
Tamamdır masayı da alalım. E hani masa nerede kız bebek Sonic?
Onun içine Berca abla koydum işte.
Kız bebek Sonic bu masa mı? Allah Allah.
Ne Berca abla annenin ne ki o masa işte. Oldu oldu. Aa köpek annemin sesi geldi, köpekler bir sesi ben gelmişti be.
Yok yok kız bebek Sonic sorun olmaz da bu bebek bez değişme masası kız bebek Sonic. Bilmiyor musun?
Hii. Olsun Berca abla en fazla bezin değişir senin. Ha.
Bak ya bak ya. Balığı ne yapacağız peki kız bebek Sonic? Ne oldu? Niye aldın bu balığı?
Arkadaş olsun balıklarımıza, onlar üzülmesin sıkılmasın diyeler.
Ee, akşam yiyeceğiz onları. O zaman nasıl olacak?
Hadi Berca abla ya çok konuşma, balık tut bakalım seni tutayım yoksa.
Tamam tamam hadi. Oltam nerede? Oltamı da ver. Heh, tamam oltamı almışım arkadaşlar. Şöyle hoppala attım bakalım. Hop hop. Heh tamam şuraya gitti. Hop. Heh tamam. Hadi bakalım bekleyelim. İnşallah balık gelir kız bebek Sonic.
İyice de gel bakalım hoppala.
Aa kız bebek Sonic bir şey geldi bir şey. Ha, hiçbir şey de gözükmüyor. Allah Allah bir saniye bir saniye.
Ne gitti Berca abla şöyle bakalım çekiştir bakalım.
Çekiştiriyorum bir dakika bir dakika. Ha, bu ne be? Hayır hayır.
Oo, gel bakalım buraya.
Hayır. Öldürecek beni öldürecek. Kız bebek Sonic al şunu başımdan.
Ana Berca abla ben ne yapacağım?
Kız bebek Sonic hayır.